Selam, ben geldim. Bugün yine size harika bir maske ile geldim. Avokado maskesi yapacağız. Aslında tam avokado değil, avokado, muz ve limon karışımından olağan dışı harika ötesi bir maske ile geldim. Her zamanki gibi. Önce size şimdi şöyle söylemek istiyorum. Avokado maskesinin cilde faydalarını şöyle söyleyeyim çünkü hep soruyorsunuz. Bu cildin kaybettiği yağ oranı var ya. Hani çok kötü oluyor, kuru oluyor, pul pul oluyor, anlamsız bir şekilde makyaj yapsanız bile böyle atıyor ya. Bu kaybedilen yağ oranını dengeliyor. Avokadoda inanılmaz bir yağ vardır. Cildi nemlendiriyor. Böyle yumuşacık oluyor. Böyle bebek gibi derler ya, o hale getiriyor avokado maskesi ama düzenli yapıldığı zaman sivilceleri geçiriyor. Çünkü omega 3 sayesinde yaraları, hani yanıklar, kesik gibi hasar görmüş ciltler var ya, onları onarmaya yarıyor. Artı bunu sadece dıştan değil, günde bir tane ya da yarım avokado yiyebilirseniz inanılmaz içeriden de cildinizi besleyebilirsiniz. Bunu da özellikle söylemek istiyorum, tamam mı? Yani muhakkak artı avokado hani derler ya zengin meyvesi. Yo, herkes alabiliyor yani, çok da uygun fiyatlı. Hani 4,95 liraya bile alabiliyorsunuz uygun marketlerde biliyorsunuz. Kesinlikle de tavsiye ediyorum. Şimdi muza gelince de yani <clears throat> muzu da tabii ki yediğiniz zaman inanılmaz bir faydası var. Bir de antioksidan açısından muz çok faydalı. Muzun kabuğu bile kesinlikle faydalıdır. Kendisi de faydalı olduğu kadar. Şimdi bu da sivilceleri kurutuyor muz da. Bu da pürüzsüz bir cilt yapıyor. Cildi kesinlikle ve kesinlikle besliyor. Bunu zaten hepimiz biliyoruz. Limonu söylemeye gerek var mı? Şimdi kuru, bunun içinde asit olduğu için ölü hücreleri, ölmüş hücreleri arındırıyor ciltten. Arındırmak için limon birebirdir. Hani sivilcelerde, sivilce izlerinde de ben özellikle kullanmanızı istiyorum. Çünkü cilt lekelerini de geçiriyor. Hızlı bir şekilde tedavi ediyor. Yani askorbik asit vardır bunun içinde, biliyor musunuz? O da cildin ciddi bir şekilde tedavi etmesine etken oluyor. Şimdi ben başlayayım. Olağan dışı bu maskeyi ben de kendime yapacağım. Hemen başlayalım vakit kaybetmeden. Önce avokadodan başlayalım mı?
Şimdi bunun yarısını kullanacağız, tamam mı? Ziyan etmeyeceğiz ona göre. Geri kalan yarısını da yiyin. Hani yok yemem ben yemiyorum tadını beğenmeyenler var. Genelde erkekler pek sevmez ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Limon sıkın, zeytinyağı koyun, salatanızın içine koyun. Kızarmış ekmeğin üstüne sürün ama muhakkak rica ediyorum yiyin. Sadece cildi dışarıdan besleyerek bir şey yapamazsınız. İçeride sıkıntı varsa dışarıdan yaptığınız şeyler boşa gider. Her zaman söylüyorum. Sağlıklı beslenmek çok önemlidir. Uyku düzeni çok önemlidir. Cildi temizlemek çok önemlidir. Bunlar çok önemli şeyler. Yarım avokadoyu kullanacağız. Ben avokadonun çekirdeğini de ektim. Şu anda büyüme aşamasında. Şuradan çekirdeği de aldım. Şöyle küçük küçük kesiyorum. Ezeceğiz bunu. Benim avokadom tam olmadı. Ama olsun, sorun değil. Burada da yüksek geldi. Kesemiyorum ki. Omega 3'tür avokado. Bakmayın, çok da faydalıdır. Bir de ben çok severim. İnanın bir günde bir tane tüketin, belli bir zamandan sonra faydasını göreceksiniz. Ben hep doğal maskelerden yanayım her zaman için. Çünkü hazır aldığımız maskenin içinde ne olduğunu bilmediğimiz için yeter diye düşünüyorum. Evet. Neyse, hadi. Tamamdır. Şimdi bunu çatalla ezeceğiz. Normalde tam olmuş avokado olsaydı buna da gerek kalmayacaktı. Direkt eziliyordu ama. Yalnız ben bu avokadoyu alalı 10 gün oldu. Bulduğum zaman toptan alıyorum. Olmamış alıyorum. Bekletiyorum ama maşallah 10 gündür hiçbir değişiklik yok.
Bir şekilde bunu ezeceğim. Şimdi şu muzun şu lifleri var ya, şuraları var ya. Şöyle göstereceğim bir dakika. Şuraları. İnanın çok faydalı. Şuraları da alın, tamam mı? Rica ediyorum. Maskenin içine. Bu muzun bu kabuğunu, iç tarafını dişlerinize sürün. Artı vücudunuzda küçük benler oluşuyor. Benler varsa muz, aloe vera aslında çok iyi geçiriyor ama evde aloe veranız yoksa her gün cildinizde, vücudunuzda küçük oluşan et benleri varsa muzun iç kabuğunu sürün, 10 dakika bekletin. Her akşam yapın, tamam mı? Bakın içerisini de aldım, tamam mı? Lütfen alın iç tarafını da. Yarıma yakın muz yetecek. Ezeceğiz. Her zaman avokadom olmuş olurdu. Bugün de aksilik görüyor musunuz? Neyse, yapacak bir şey yok. Uğraştıracak biraz. Aslında o kadar basit bir tarif ama sıkıntı avokadoda. Ben şöyle yapmaya karar verdim. Ya aslında tam yemelik oldu, yemin ediyorum. Şöyle daha sağlıklı yapacağıma inanıyorum. Bakar mısınız ya? Bu kadar mı olur? Evet, bu kadar olur. Valla sizin de biraz çiğ ise tam ya olmuş aslında da o yumuşama aşaması yok bunda. Şöyle yapalım. Keseceğiz. Ben rondodan geçmiş maskeleri sevmiyorum. Ya sanki böyle vitamini, faydası gidiyormuş gibi hissediyorum. Bana rahatsızlık veriyor. Herkesin inandığı bir şey vardır ya. Benim de öyle. Kendim yapacağım, uğraşacağım. Uğraşmayı da seviyorum. Çünkü bir emek verildiği için.
Limonu da sıkayım. Şimdi bayağı bir karıştıracağım için. Şöyle göstereyim mi ne kadar sıktığımı. Bir çay kaşığı, tatlı kaşığı, çay kaşığı demişim. Ama limonlar yer kapladığı için birazcık daha sıkacağım. Tamam. Bir tatlı kaşığı da sıktık limonumuzu. Çekirdeklerini de alalım. Bu her cilt tipine uygun bir maskedir. Bilseydim bu kadar sert olacağını, yemin ederim rendelerdim. Kendime maske yapıyor olsaydım şu anda emin olun bu avokado yumuşacık olurdu. Şu yayınlarda yaşadığım <laughs> sorunları var ya, kendime yaptığım zaman yemin ederim yaşamıyorum. Bu kadar olur ya. Ya sonuçta yüze sürünce fark etmiyor. Sonuçta ezilse de ezilmese de onun vitaminini alacak, çekecek. Ama ben sinir oldum şu anda. Görüyor musunuz ya? Neyse. Ama bu resmen salata gibi oldu. Şimdi <laughs> afiyetle yiyin dermişim, kapatırmışım <laughs> videoyu ya.
Aslında maske hazır. Maske hazır ama hani birazcık daha şöyle ezebilseydim o kadar güzel olacaktı ki. Ha, ben bunu yine süreceğim cildime. Ama istediğim kıvamda olmadı. Hani avokadonun böyle bir erimiş gibi bir hali var ya. Heh, o olmadı ya, ona sinir oldum. Evet. Hafif yumuşamaya başladı ya. Olsun. Eğer böyleyse avokadonuz sertse, ellediğimde yumuşaktı ama içi kalın çıktı bu sefer de. Kesinlikle yine de yapın maskenizi, tamam mı? Şöyle eze eze açılmaya başladı, farkında mısınız? Normalde bunun böyle yağ gibi olması lazımdı ama. Evet. Anladınız siz beni. Anladığınıza da inanıyorum. Bununla ben birazcık daha uğraşacağım. Ben bu arada anlatayım. Fazla zamanınızı da almayayım. Yüzünüzü yıkıyorsunuz. Temizliyorsunuz, kuruluyorsunuz. Göz altı da dahil olmak üzere bütün yüzünüze çok güzel bir şekilde sürüp uzanmanızı istiyorum. Çünkü bu birazcık böyle akıyor. 20 dakika bekleyin. Sadece leke maskelerinde 30 dakika bekletiyorum. Hani size verdiğim tarçınlı tarifim var ya. Heh, yumuşamaya da başladı. Bir odur. Onun haricinde maksimum 20 dakikadır maskeler. Oldu ki kaşıntı, reaksiyon oldu. Hani alerjiniz de olabilir. Belki hiç bilmiyordunuz. Belki de sonradan olmuş olabilir. Hemen ılık suyla yıkıyorsunuz ve bir daha yapmıyorsunuz. Tamam mı? Ama küçük bir yerde denemenizi de tavsiye ediyorum. Oldu. Çok da güzel oldu vallahi, süper. Bekletin bunu. Haftada 2 kere yapmanızı istiyorum. Göz altı da dahil. Hani sonradan soruyorsunuz ya, o yüzden sormanıza gerek yok. Bütün ciltlere uygundur. 20 dakika bekliyorsunuz. 20 dakikanın sonunda güzelce duruluyorsunuz ve kesinlikle üzerine nemlendirici sürmenizi istiyorum. Tamam mı?
Evet. Yeterince ezildiğine de inanıyorum. Maalesef bu kadar oldu. Tamam. Haftada da iki kere yapabilirsiniz bunu. Bu arada valla kusura bakmayın. Avokado biraz kalın çıktı. Ellediğimde yumuşaktı. İşte hiçbir şey göründüğü gibi değil diyorlar ya. Başıma da geldi. Ama yeterince ezdiğimi düşünüyorum. Parmaklarım acıdı. Benden bugünlük bu kadar. Bu maskem de kırışıklık karşıtı maskedir. Tamam mı? Haftada 2 kere yapın. Artı cildinizi çok güzel besliyor. İnanılmaz faydasını göreceksiniz. Yaptığınız anda bile yüzünüzü yıkıyorsunuz ya, baktığınızda o yumuşacık olduğunu hissedeceksiniz. Kesinlikle haftada 2 kere muz, avokado ve limon karışımı. Şiddetle tavsiye ediyorum. Hiçbir şey olmasa bile cildinizi beslemek adına bunu yapmanızı istiyorum, tamam mı? Bütün de yüzünüze, dekolte bölgenize kadar sürün. Kalırsa ellerinize, dirseklerinize bile sürmenizi istiyorum. Benden bugünlük bu kadar. Instagram'dan takip etmek isterseniz küçük harflerle masal 4638. Attığım videolardan hemen haberdar olmak isterseniz zile basabilip hemen size bildirim geliyor. Kanalıma da abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklayın. Yani benle ilgili bütün butonlara <laughs> tıklayın dermişim. Sizi çok seviyorum. Yeni videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın, dostça kalın.